Muhtemelen olmuş. Yani çünkü öğretmen ben seni hani o kadar net hatırlamıyorum ama Yalı Çapkını'nın ilk bölümü yayınlandı. Twitter'da viral oldu ve sen ne zaman hani ben artık ünlüyüm oldu hani ya da bir dikkat edeyim kendime İstiklal'de falan yürürken ya da herhangi bir yer.
Nerede oldu ben artık ünlü?
Böyle bir anısı var mıdır?
Var ya. Ben tabii en başta tribe girdim.
Hı hı.
Ben böyle çok kendi halinde takılan, sürekli sokakta olan biriydim ben yani.
Hı hı.
Çok seviyordum onu. Bir anda ünlü olmak çok başka bir şeymiş ya. Herkes tanıyor seni.
Herkes.
Ya korkunç bir şey. Tekirdağ köfte yemeye gittik abi. <laughs> Ya inanılır gibi değil. Oradan geçiyorsun, birileri geliyor falan böyle. Ben o sıra şey yapamamıştım. Çok zorlanmıştım. Hatta şunu dediğim olmuştu ya, ben bunu yapamayacağım, beceremeyeceğim falan dediğim çok an var bende. İlk mesela çok sert bir şekilde onu bir
Hı.